Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, video çekeceğiz arkadaşlar. Bu yeni arabam. Arkadaşlar size anlatayım e, nasıl çalındığını eski arabamın. Arkadaşlar şimdi e, benim eski arabam vardı biliyorsunuz, B M W ile B M W'ydi bu da. Bunun gibiydi. Kırmızıydı rengi. Arkadaşlar sonra e, bir tane online'da adam dedi ki bana. Dedi ki e, en iyi araban, ay para hilesi istiyor musunuz dedi. Ben de evet dedim. Dedi ki bana en iyi arabanla odama gel dedi. Ben de gittim. Sonra da dedi ki e, satma yerine sıfır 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 yetmiş üç yaz dedi. Sonra ben de arabayı yanlışlıkla sattım adama. Sonra en sonunda da eyvallah dedi. Ben de onu arkadaşlıktan çıkardım. Arkadaşlar siz de böyle e, size de böyle satma yerine sıfır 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 filan yetmiş üç yaz sat derse e, öyle inanmayın arkadaşlar, olmuyor. Yani sizi dolandırmış olabilir. Benden şeyinize, e, benden söylemesi. Yani arkadaşlar. Benzinimiz çok az kalmış. Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arabayı da nasıl aldım söyleyeyim mi? Şimdi arkadaşlar ben online'da e, bir tane dandik arabamla Tofaş'ımla geziyordum. Sonra e, bir baktım e, bu arabayı on milyona birisi satıyor. Dedim ki bir milyona sat dedim. Adam ge- geldi sattı. Ben de Allah razı olsun dedim valla. Çok iyi yaptın dedim. Sonra da çıktım. Oyuna girdim. Çok güzel bir araba. Baktım modifiye güzel. Yani bir milyon değer arkadaşlar arabaya. Hatta şöyle göstereyim. Böyle logosunu da yapmış. Böyle farları sarı yapmış. Yani araba rengini çok güzel yapmış arkadaşlar. Jantları da yapmış. Böyle M beş falan yazıları çok güzel yapmış. Kim yaptıysa bunun vallahi eline sağlık arkadaşlar diyorum. Yani bunu yapacak kim var bilmiyorum. Yani çok değerli bir şey yapmış. Ben olsam satmazdım arkadaşlar. Bir baktım herkes önümde diyor ki bunun en son fiyatı kaç olur? Ben de dedim ki satılık değil dedim. Adamlar hala zorluyor. Dedi ki e, dediler ki satıl sat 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 ne kadar bütün parayı veririm dedi. Ben de hayır dedim, satmadım. Sizce iyi yapmış mıyım? Bakalım buradan geçebileceğiz mi? Ana. iki bin yüz lira. Ay yirmi bin lira pardon. Aha vallahi çarpmadım. Değdirmedim bile arkadaşlar. Bakın. Vallahi billahi geçtik. Buradan da geçer miyiz? Geçtik. Hadi bakayım. Değiyordu, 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 değmedi. Heh. Arkadaşlar başarılı olduk. Bunda da. Şimdi biraz A V M'de dolaşalım. Arabayı park edelim şimdi. Dur polise mi çarpıyoruz?
Tamam. Arkadaşlar eee, ben bir tane araba alıp geliştireceğim. O arabayı da sizlere sunacağım. Eee, sonra da satılığa koyacağım. Yani en son fiyatı dört milyon falan olur. Arkadaşlar. Eee, bir tane yeni araba alıp onun fiyatını şey yapacağım. Eee, de, böyle güzelleştireceğim. Sonra da onu sizlere sunup satacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, hepinizi çok seviyorum. He- hepiniz seviyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.